9 Eylül'deki duruşmanın ardından verilen kararla ilgili ne söylersiniz?
Şimdi bakın birkaç tabii bu kararın birkaç tane vurgulanması gereken noktası var. Öncelikle mahkeme kararını açıklarken şöyle dedi. Bütün sanıkları dedi, bütün sanıkları TCK 329'dan, yani devletin özel bilgilerini vesaire yayınlama suçundan, suçlamasından herkesi beraat ettiriyorum dedi. Bu şu anlama geliyordu. O TCK 329 ne zaman bizim davamıza dahil edildi? Biz ki ve bütün soruşturma süreci ki MİT Kanunu'na muhalefet, yani MİT Kanunu'nun 27. maddesinin 3. fıkrasına muhalefetten biz aslında tutuklanmıştık. Bütün soruşturma onun üzerine yürüyordu. Ama son dakika iddianameye TCK 329 da eklendi. TCK 329 yani yeni bir suçlama niye eklendi? Biz sadece MİT Kanunu'ndan yargılansaydık Asliye Ceza Mahkemesi'ne yargılanacaktık. Ama TCK 329 yani devletin gizli bilgilerini yayınlama suçlamasını da hiç alakası yokken ekleyip davayı Ağır Ceza Mahkemesi'nin bir konusu haline getirdiler. Ve Ağır Ceza Mahkemesi yargılama sonucunda şunu dedi. Bu dava aslında bende yargılanmamalıydı, yapılmamalıydı dedi. Anlatabiliyor muyum? Yani herkesi beraat ettirerek aslında bu dava benim konum değildi, Asliye Mahkemesi'nin konusuydu demek istedi. Ve aslında bize yapılan bir kumpası da kendisi deşifre etmiş oldu. Bununla birlikte mahkeme ne yaptı? İki arkadaşımızı beraat ettirdi. Barış Terkoğlu'yu ve işte Manisa'daki belediye basın müşavirini, basın çalışanını Eren Ekinci beraat ettirdi. Biz buradaki Barış Terkoğlu da bunu baştan beri vurguluyor. Herkesin beraat etmesi gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü bu davada suç yok, bu davada suçlu yok. Bu davada işte bir haber, bir tweet bahane edilerek aslında gazetecilerin bütün gazetecilik yaşantıları, yazdıkları haberler, yazdıkları kitaplar cezalandırılmak istendi. O MİT şehitimize dair haber aslında bir örtüydü. O örtünün altında bütün gazetecilik aslında yargılanmak isteniyordu. Onun için biz bunu başından beri söylediğimiz için buradaki beraat kararı arkadaşlarımız açısından seviniyoruz ama herkes için verilmesi gereken bir karardı. Ve biz zaten diyoruz ki bu dava henüz bitmedi. Biz bu davanın peşini bırakmayacağız ve bu davada herkesin beraat alması gerektiğine inandığımız için bu mücadeleyi sonuna kadar sürdüreceğiz ve Türkiye görecek er ya da geç bu davada herkesin beraat ettiğini Türkiye görecek, kimsenin de şüphesi olmasın.
Daha önceki bir röportajınızda kararı temyize götüreceğinizi söylemiştiniz. Yargı süreci bundan sonra nasıl devam edecek?
Temyiz dilekçemizi verdik. Yani istinafa bu verilen cezaların bozulması için avukatlarımız dilekçesini verdi. Bununla birlikte duydum ki savcı da temyize gitmiş. Yani savcı da diyor ki ben diyor Esas hakkında mütalaamda diyor iki maddeden de, yani MİT Kanunu'nda TCK 329'dan da cezalandırılmasını istemiştim bu insanları ama siz bazılarını beraat ettirdiniz ve hepsini TCK 329'dan beraat ettirdiniz, olmaz diyerek istinafa o da temyiz ettirmiş. Ve bakın, yani ben hukukçu değilim ama maalesef Türkiye'de gazeteciler hukuki bilgilere vakıf olmak zorunda kalıyor. Hem böyle davalar hem de yaptıkları haberlerden kaynaklı olarak. Ama bütün Türkiye'nin en saygın hukukçuları evrensel bir hukuk değerini hatırlatıyor. Tek bir eylemden iki tane suçlama çıkaramazsınız. Anlatabiliyor muyum? Yani bir haberden bu haber hem MİT Kanunu'na muhalefet hem TCK 329 suçlaması yapamazsınız. Bu evrensel bir hukuk mantığıdır ve bunu yapmak aslında bu hukukun evrensel ilkelerine aykırı bir şeydir. Ama savcılık tekrar bu kendi çizdiği yolda devam edip istinafa o da temyiz başvurusunda bulunuyor diye duydum açıkçası. Bu da beklenilen bir şeydi. Hem beraat edenler hem de bizim gibi ceza alanların daha fazla ceza alması gerektiğini tahminen düşünüyor. Bu tabii artık şu aşamadan itibaren istinafı önce tabii mahkeme bu verdiği kararın gerekçeli halini yayınlayacak. Yani neden böyle bir karar verdiğini daha ayrıntılarıyla anlatacak. Önce gerekçeli kararı biz okuyacağız ve istinaf süreci başlayacak. Ne kadar süreceğini bilmiyorum. Türkiye'de maalesef işte temyiz süreçleri çok belli olmayabiliyor. Ama aylar sürecek, yeni bir süreç başlıyor açıkçası.
Odatv'den bir gazeteci arkadaşınız daha, Ankara Haber Müdürü Müyesser Yıldız da cezaevinde şu an. Ancak onun iddianamesi henüz hazır değil. Müyesser Yıldız'a yöneltilen suçlamalarla ilgili ne düşünüyorsunuz ve yakın zamanda bir tahliye kararı umuyor musunuz?
Bakın, Müyesser Yıldız nasıl bir gazetecidir biliyor musunuz? Ya bana kalırsa Türkiye'nin son zamanlarda gördüğü en çalışkan gazetecilerden birisidir. Ben onun çalışkanlığı karşısında o kadar utanırım ki, yani ben çalışkan bir gazeteciyimdir ama Müyesser Yıldız hepimizden daha öndedir, daha verimlidir ve çok iyi bir gazetecidir. Sabahın çok erken saatlerinden gecenin geç saatlerine kadar devletin haber ajansının bile takip etmediği 15 Temmuz davalarına gün gün giden, onları satır satır duruşma tutanaklarından daha iyi bir şekilde kamuoyuna aktaran kişidir Müyesser Yıldız. Eğer bu davalarda, yani o hani sürekli gündemde tutmaya çalıştıkları 15 Temmuz'un yargılandığı, 15 Temmuz darbe girişiminin yargılandığı davalarda ne olduğunu Türkiye birazcık biliyorsa bu Müyesser Yıldız sayesindedir. Müyesser Yıldız yıllardır o davaları takip etti. Ve Müyesser Yıldız o davaları takip ederken gördüğü aksaklıklar ya da soru işaretleri ya da bu davalarda daha fazla sanık olması gerekiyor. Daha farklı sanıkların da aslında dinlenmesi gerekiyor sorularını sormasından sonra Müyesser Yıldız'a tabii oklar çevrildi. Çünkü istenilen kurgudan farklı bir gerçek ortaya koyuyordu. Bu da rahatsız etti ve Müyesser Yıldız için de bir bahane gerekiyordu. En son işte İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'yla bir polemiği sosyal medyaya yansıdı ve Süleyman Soylu'ya açtığı çok ne derler sembolik dava sonrası bir iki gün içinde Müyesser Yıldız tutuklandı. Açıkçası Müyesser Yıldız'ın gazeteciliğinin, Müyesser Yıldız'ın haberciliğinin cezalandırılmak istendiği bir soruşturmadır şu an Müyesser Yıldız'ın cezaevinde tutulmasının nedeni ve maalesef ama maalesef aylardır tutuklu olmasına rağmen hala işte yayında olan haberler bahane edilerek yapılan bu tutuklamada hala iddianame yok. Ben çıktım, Barış Terkoğlu çıktı ve şu an Müyesser Yıldız'ı kurtarma mücadelesini veriyoruz. Onun unutulmaması için mücadele veriyoruz ve iddianamenin hemen çıkmasını mücadele. Bakın düşünebiliyor musunuz? Ya bu ülkenin sanıkları, tutuklu insanları davaların ilerlemesi için mücadele veriyor. Yani normalde bunu yargı sistemi yapması gerekiyor. Hayır, biz tutuklular davalar ilerlesin, neyse bize yaptığın suçlama görelim. Biz bunun için mücadele veriyoruz. Çünkü biz hani ekşi yemedik ki karnımız ağrısın. Biz kendi gazeteciliğimize o kadar güveniyoruz ve o kadar hani hiçbir leke olmadığını biliyoruz ki zaten bir leke olsa, bir kaçınacağımız bir şey olsa biz bu kadar cesur gazetecilik yapmayız ve hiç kimsenin şüphesi olmasın. Tabii ki o kadar takip altındayız, o kadar baskı altındayız. Bu çoktan zaten ortaya çıkardı. Ne oluyor? Dönüp dolaşıp Müyesser Yıldız'ın hala yayında olan haberlerinden yola çıkarak Müyesser Yıldız tutuklu tutuluyor. Ya bunun bir bahane olduğunu Türkiye daha önce de gördü. Müyesser Yıldız da bundan 9 yıl önce tutuklandı ve 15 aydan fazla hapiste kaldı. Şimdi de yine gazeteciliği bahane edilerek bir insanın ailesinden, sevdiklerinden ayrı kalması sağlanıyor. Ama dönüp dolaşıp yine Müyesser Yıldız'ın da özgürlüğüne kavuştuğu günleri bu ülke görecek.
Aslında yaptığınız haberler nedeniyle size ilk kez dava açılmıyor. Hakkınızda açılmış başka davalar da var. Bu dava ya da davalar bundan sonraki gazetecilik faaliyetinizi nasıl etkileyecek?
Şimdi ben hangi ülkede gazetecilik yaptım biliyorum. Bu ülkenin yakın tarihini iyi bilen bir gazeteciyim. Ben bu mesleği seçerken, gazeteciliği seçerken bize mezarlıklar anlatılır. Yani daha önceki gazeteci büyüklerin nasıl öldürüldüğü anlatılır. Nasıl işkencelere uğradığı anlatılır. Nasıl kovulduğu anlatılır. Nasıl tehditler aldığı anlatılır. Biz onlarla büyürüz. Biz o yollardan geçenleri, o yolları, o ayak izlerini takip ederiz. Ve Eğer o yoldan, o izlerden eğer gidersek bizim de başımıza bir gün bunlar gelebileceğini biliriz zaten. Ben bireysel Barış Pehlivan olarak da zaten bu bedelleri göze alarak bu gazeteciliği yapıyorum. Bakın bana mahkemede son sözüm sorulduğunda şunu dedim. Ben gazeteciliği başka nasıl yapılacağını bilmiyorum. Ben başka bir gazetecilik yöntemi de bilmiyorum. Benim için gazetecilik böyle yapılır ve ben böyle yapmaya devam edeceğim. Beni tutuklayan hakimin gözünün içine bakmak istedim. Dedim ki, bakın ben daha önce içeri girdim ve çıktım, gazetecilik yapmaya devam ettim. Hapse giren adamı hapiste korkutamazsınız. Benim gözümde de korkuyu göremezsiniz. Ben içeri gireceğim, içeride de gazetecilik yapacağım ki yaptım. Dışarı çıkacağım, dışarıda da gazetecilik yapacağım ki yapacağım. Ve bu hukuksuzluğun perde arkasında yazacağım. Hakim o sırada önüne bakıyordu, gözümün içine bakamıyordu ve hızlıca çıktı o odadan. Şimdi maalesef ki yani benim anlattığım şeyler onun vicdanında ne kadar yer tutuyor vesaire bilmiyorum. Ama en azından ben tarihin o önemli sayfalarına bu sözleri geçirmek istemiştim. Uzatmayayım. Ben bildiğim gazeteciliğe aynen devam edeceğim. Kalemimi satmayacağım. Bizde çok güzel sözler vardır bunun için. Yani kalemini satacağına kalemini kır. Gerçekten böyle bakıyorum meseleye. Gazeteciysen boyun eğmeyeceksin. Boyun eğeceksen de kendine gazeteciyim demeyeceksin. Bunu şiar edinen birisiyim ve sadece ve sadece gerçeğin peşinde olacağım. Bunu da zaten bugüne kadar yaptıklarım gösteriyordur. Bundan sonra da gazeteciliği bu yolda devam ettirmeyi düşünüyorum.
Cezaevi günlerinize dönelim istiyorum. Siz aslında 9 yıl önce de cezaevine girdiniz. O günden bugüne size yöneltilen suçlamalara baktığınızda ne görüyorsunuz? Türkiye'de o günden bugüne değişen ya da değişmeyen neler var?
Bakın size çok enteresan bir şey söyleyeyim. Cezaevinde bir gün şunu düşündüm. Ben bugüne kadar hangi suçlamalardan yargılandım? Yani düşünüyorum herhalde bir 50'ye yakın dava açılmıştır hakkında. 100'e yakın belki soruşturma açılmıştır. Onlarca kez mahkeme salonlara gelmişimdir. Şimdi düşündüm. Terör örgütü üyeliğinden yargılandım. Cumhurbaşkanı'na hakaretten yargılandım. Halka kin ve düşmanlığa tahrikten yargılandım. Özel hayatın gizliliğini ihlalden yargılandım. MİT kanuna muhalefetten yargılandım. Devletin gizli bilgilerini yayınlamaktan yargılandım. Yani düşündükçe hani o kadar sanki suç makinesi gibi görünüyorum. Halbuki kaleminden başka hiçbir şey olmayan, sadece gerçeğe bağlı bir gazeteciyim. Ve gazetecilik Türk Ceza Kanunu'nda kağıt üstünde bir ceza maddesi olmadığı için, gazetecilik diye bir suç olmadığı için her zaman her zaman gazeteciliği yapanları cezalandırmak için bu size saydığım maddeler maalesef kullanılıyor. Bir örtü halinde, bir intikam aracı halinde. İşte bir gün terör örgütü üyeliğinden yargılanıyorsunuz. Yarın öbür gün başka hakaretten yargılanıyorsunuz. Ama onların perde altında hep aslında yaptığınız gazetecilik oluyor. Benim üzüldüğüm nokta şu, bakın. Ben 9 yıl önce mahkeme heyetine ve savcılara bu yaptıklarının hukuksuz olduğunu, burada bir Fethullahçı yargılanma yapıldığını ve devlet içinde örgütlenen Fethullahçı yapılanmayı o duruşma salonlarında, savcılık koridorlarında onlarca kez anlattık, bağırdık, çağırdık, köşelerimize yazdık, kitaplarımıza yazdık vesaire. Dinlemediler, dinlemediler, dinlemediler. İşte 15 Temmuz'a geldi bu ülke. Ve 15 Temmuz'dan sonra şunu söylediler. Bir daha kumpas dönemi yaşanmayacak. Bir daha işte insanlar gizli tanıklarla cezalandırılmayacak. Bir daha işte imzasız mektuplarla soruşturmalar açılmayacak. Bir daha insanlar uzun tutukluluk süreleri yaşamayacak diye. Ne sözler verdiler hatırlar mısınız? Yani Adalet Bakanlarından HSK yöneticilerine kadar, önemli böyle yargının en önemli isimlerine kadar çok büyük sözler verdiler değil mi? 15 Temmuz'dan sonra ne oldu? Ne oldu? Bakın işte Müyesser Yıldız gizli tanıkla içeride tutuluyor. İmzasız mektuplarla insanlar soruşturma açılıyor. Uzun tutukluluk süreleri hala var. O zaman ne oldu? Biz hiç mi ders çıkarmayacağız? Yani biz Silivri kumpaslarından, Ergenekon kumpaslarından, Balyoz kumpaslarından, Odatv yapılan kumpaslardan hiç mi ders çıkarmayacağız? Ne? Yani biz Fethullah Gülen'le, Fethullahçı örgütle onların kaşını gözünü sevmediğimiz için mücadele etmiyorduk. Biz onların bu ülkeye getirdikleri kötülükle mücadele ediyorduk. Siz kendi gündeminizi bu yargıya şey yapamazsınız, dayatamazsınız. Siz bu devlette illegal örgütlenemezsiniz. Siz hukuku intikam aracı olarak kullanamazsınız. Siz insanların özgürlüğünden hiçbir suçları yokken onları ihlal edemezsiniz. Sevdiklerinden ayıramazsınız. Biz bunun mücadelesini verdik. Bu ülkenin daha adil, daha çağdaş, daha modern bir Türkiye olması için mücadele verdik. Ne değişti? O kadar şehit verilmesine rağmen 15 Temmuz'da yani hiç ders çıkarmadık. Ve daha kötüsü o kumpas dönemlerine benzer, o kumpas dönemlerinin kötü şeylerini, yönlerini alan bir yargılama sistemiyle, daha böyle çürümüş bir yargılama sistemiyle karşılaştık. Açıkçası o bir üzüntüdür içimde. Yani bir şeyin değişmediğini görmek, hatta bazı konularda daha da geri gittiğini görmek çok büyük bir üzüntüdür içimde.
Peki sıcağı sıcağına biraz tecrit koşullarını da dinleyelim sizden. Neler yaşadınız cezaevinde? Oradaki insanlar neler yaşıyor şu an? Koşullar nasıl?
Kaba bir tabirle önce söyleyeyim. Silivri çok bozmuş.
Şundan dolayı, yani 9 yıl önceki Silivri'yi bildiğim için ben yani 2011'de, 2012'de kaldığım Silivri cezaevinde 3 kişi kaldığım oluyordu. Yani 3 kişi kalıyorduk. Ya da işte sosyal haklarımız daha fazla vardı vesaire. Ama şimdi düşünüyorum, ben mesela Barış Pehlivan olarak avluda bile kimseyi göremeyeceğim tek kişilik bir hücrede tutuldum. Tek başına 187 gün. Avluda o bir avuç gökyüzü dikenli tellerle kapatılmıştı. Zaten hani gördüğünüz bir avuç gökyüzü. O da kapatılmıştı. Pandemi bahanesiyle sosyal haklarımız kısıtlanmış. Haftada bir normalde işte spor salonu çıkarılma gibi sosyal haklarımız vardı. Aile görüşleri zaten haftada birden ayda bire indirilmişti. Avukat görüşleri normalde açıktır. Pandemi gerekçesiyle o cam arkasına konmuştu. Belge alışverişi yapmanız gerekiyor çünkü savunma hazırlığı sürekli avukatlarla içindesiniz. O belgelerin size ulaşması 2 günü falan buluyordu. Vesaire vesaire uzatabilirim. Çok daha ağır bir tecrit koşulu var şu an Silivri cezaevinde ve Türkiye'nin birçok cezaevinde. Çok daha ağır şartlar var eskilere nazaran. Ama her zaman şunu vurguluyorum. Bakın, Türkiye'de yargı sistemi, cezalandırma, cezaevi sistemi vesaire, ya cezaevindeki şartlar üzerinden elbette konuşulmalı ama ana gündem bu olmaması gerektiğini düşünüyorum. Öncelikle şunun tartışılması gerekiyor. Bu ülkede suçsuz insanlar hapse giriyor mu? Önce bunun tartışılması gerekiyor. Yani şunu demeye getiriyorum. Ben tek başına Barış Pehlivan olarak bir tecrit hücresinde değil de işte Barış Terkoğlu ile Murat Ağırel ile birlikte 3 kişi birlikte kalsaydım. Orada dikenli tel değil de daha açık bir şey olsaydı, avlu olsaydı, aile görüşleri daha sık olsaydı daha mı mutlu olacaktım? Yani bununla yetinmeli miydim? Anlatabiliyor muyum? Yani bizim önce niye biz cezaevine girdik ki? Neden tutuklandık? Neden ben özgürlüğümden alıkonuldum? Önce bunun tartışılması gerekiyor. Yani bize ölümü gösterip sıtmaya razı etmeye çalışıyorlar. Bizim bu oyuna gelmememiz gerekiyor. Bizim inadına inadına adalet, inadına inadına özgürlük, inadına inadına daha adil bir gelecek için mücadele etmemiz gerekiyor. Ama bunun sadece bir avuç gazeteciye, bir avuç insana da kalmaması gerekiyor. Toplumun da alışmaması gerekiyor, kanıksamaması gerekiyor. Gazetecilerine, yazarlarına, aydınlarına sahip çıkması gerekiyor. Çünkü o insanlar kişisel dertleri için içeride değil. O insanlar kendileri için aslında, yani kamuoyu için, onların haber alma hakkı için hapse giriyorlar. Daha fazla sahip çıkmaları gerektiğini düşünüyorum.